Esselamu Aleyküm değerli arkadaşlar. Diyanet İşleri Başkanlığı Görevde Yükselme ve Ünvan Değişikliği Mevzuat konu anlatımlı dersimize devam ediyoruz. Bugün 4982 sayılı Bilgi Edinme Kanunu'nun kaldığımız yerden dersimizin devamı ile ilgili bölümümüze hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde bilgi edinmenin sınırları ile kanunun diğer maddeleri ile ilgili bölümlerini işleyeceğiz ve 4982 sayılı Bilgi Edinme Kanunu ile ilgili bölümümüzü inşallah hep birlikte tamamlamış olacağız. 4982 sayılı Bilgi Edinme Kanunu'nun çıkarılışı amacını, başvuruda bulunacakların başvuruları ile ilgili başvuru dilekçelerinde, müracaatlarında olması gereken aranan şartlar, durumlar ve buna ilişkin iş ve işlemler ile bilgi edinmeye ilişkin yolları hep birlikte incelemiştik bir önceki videolarımızda, derslerimizde arkadaşlar. Bugün ise bilgi edinme hakkının sınırları var. Bu sınırlarını hep birlikte işleyeceğiz. Diğer taraftan kanunun diğer maddeleri olan cezai hükümleri ve rapor düzenlemesine ilişkin bölümleri hep birlikte ele alacağız, işleyeceğiz arkadaşlar. Demokratik yönetimin gereği şeffaf, adil, eşitlik, adalet ilkesi çerçevesinde kişilerin bilgi edinme hakkını sağlama amacıyla bilgi edinme kanunu çıkarılmıştı. Bunu ilk dersimizde, konuya ilişkin ilk videomuzda birlikte işlemiştik. Şimdi ise bilgi edinme hakkının sınırları, bu sınırları da bilgi edinme kanunu kapsamında neler var, neler bilgi edinme kanunu kapsamının dışında, nelerse bilgi edinme kanunu kapsamına dahil olabiliyor. Bu ince ayrıntıları sizlerle paylaşmaya, dersimizi bugün itibariyle inşallah konumuzu tamamlamaya çalışacağız. Yargı denetimi dışında kalanlar. Tanımda ise yargı denetimi dışında kalan idari işlemlerden kişinin çalışma hayatını ve meslek onurunu etkileyecek nitelikte olanlar bilgi edinme kanunu kapsamında bu şekilde sağlanan bilgi edinme hakkı işlemin yargı denetimi açılması sonucunu doğurmamaktadır, doğurmaz arkadaşlar. Aynı şekilde kanun kapsamında olmayan, bilgi edinmenin dışında olan başka bir maddemiz ise devlet sırrına ilişkin bilgi ya da belgeler. Açıklanması ya da zamanından önce açıklanması halinde devletin emniyetine, dış ilişkilerine, milli güvenliğe ve milli savunmaya açıkça zarar verecek devlet sırrı olan gizli bilgiler, belgeler, dokümanlar bilgi edinme kanunu kapsamı dışındadır arkadaşlar.
Bir diğer maddemiz ülkenin ekonomik çıkarlarına ilişkin bilgi veya belgeler. Aynı şekilde açıklanması ya da zamanından önce açıklanması ülkenin ekonomik çıkarlarına zarar verecek veya haksız kazanca, rekabete sebep olabilecek bilgi ya da belgeler Bilgi Edinme Kanunu kapsamı dışındadır arkadaşlar. Bir diğeri ise adı üzerinde istihbarata ilişkin bilgi ya da belgeler. Sivil veya askeri istihbarat birimlerinin görev faaliyetlerine ilişkin bilgi ve belgeler bilgi edinmeye konu olamaz. Bilgi edinme kanunu kapsamı dışındadır. Bununla ilişkin bilgi belge talebinde bulunulması mümkün değildir. Ancak kişilerin çalışma hayatını ve meslek onurunu etkileyecek nitelikte ise bu bilgi ve belgeler kanun kapsamına dahildir arkadaşlar. Bir diğer maddemiz, bir diğer konumuz ise idari soruşturmaya ilişkin bilgi ya da belgeler. Kurum ve kuruluşlarca yürütülen idari soruşturmalar yine bilgi ve belge talebine ilişkin konu olamaz. Burada yürütülmekte olan, devam etmekte olan idari soruşturmalar, ifade verenlerin, bilgi ve belge sunanların, soruşturmacının güvenliğini etkileme gibi durumları söz konusu olabileceğinden bilgi ve belge talepleri bilgi edinme kanunu kapsamı dışındadır. Ancak burada bir dipnot vermek istiyorum arkadaşlar. Örnek vermek gerekirse bir kamu kurum ve kuruluşunda görev yapan kamu çalışanı ya da memur sıfatında, kamu görevlisi ya da memur sıfatındaki bir kamu görevlisi kendisiyle ilgili bir soruşturma yapılması halinde bu soruşturmaya ilişkin uygulama bilgi belge talebine ilişkin talebi, bilgi edinmeye ilişkin talebi olması halinde kişiye kendi ifade tutanağı ile soruşturma raporunun sonuç ve teklif bölümü, kişilerin isimleri, üzerleri karalandıktan, okunmaz hale getirildikten, yani kısacası ifade verenlerin, bilgi verenlerin isimleri oradan çıkarıldıktan sonra bilgi edinmeye konu olmak üzere kişinin kendisine verilebilmektedir arkadaşlar. Adli soruşturma ve kovuşturmaya ilişkin bilgi ve belgeler. Adli yargılama, yargılamanın usulüne uygun yapılabilmesi, Suçun önlenmesi, suçlunun yakalanması, soruşturma yapan hakimin güvenli bir şekilde bu soruşturmanın yapılabilmesi gibi birçok gerekçeleri içerisinde barındıran bu maddemize göre eğer ki konu yargıya intikal ettiyse bilgi edinme kanunu kapsam dışına çıkmaktadır. Özetle bizim hafızamızda, aklımızda kalması gereken durum bu şekildedir arkadaşlar. Diğeri ise özel hayatın gizliliği ile ilgili maddemiz yine bilgi edinme kanunu kapsamı dışındadır. Kişiler kendileriyle ilgili, şahsiyetleriyle ilgili, meslek hayatlarıyla, aileleriyle, sağlıklarıyla ilgili durumları da kendileri izin vermeleri halinde paylaşılabilmekle birlikte bu konular bilgi edinme kanunu kapsamı dışındadır. Sadece kişinin kendisinin izin verdiği ve özel mevzuatta yazan hükümler bunun dışında sayılmakla birlikte kurum ve kuruluşlar herhangi bir çalışmaya esas olmakla birlikte kişinin yazılı iznini en az 7 gün önceden, 7 gün önceden almak kaydıyla özel hayatın gizliliğiyle ilgili kişinin izin verdiği bilgileri paylaşabilmektedir. Hangi şekilde paylaşabilmekte arkadaşlar? Yazılı izin gün 7'dir. Yani tekrar ediyorum, 7 gün izin ve yazılı olmak kaydıyla kişilerin özel hayatı ile ilgili bölümler, kişisel veriler diye tabir ettiğimiz sadece kişinin kendi yazılı izni ile ilgili olan bölümler, kamu kurum ve kuruluşları tarafından herhangi bir araştırmaya, tıbbi ya da hukuki bir incelemeye vesaire, bunların detayları kanunumuzda var. Ancak o şekilde olması halinde paylaşılabilir. Buradaki durumumuz 7 gün yazılı izin şartı var. Haberleşme ise aynı şekilde açıklanması ile ilgili durum, haberleşme gizliliği esas olması nedeniyle haberleşmenin gizliliği başlıklı maddemiz de bilgi edinme kanunu kapsamı dışarısında kanun olarak alınmıştır. Ticari sır aynı şekilde bir işletme, bir ticari durumla söz konusu olan kurumların, kuruluşların ticari faaliyetlerine ilişkin kanun kapsamındaki olan yerler ticari sır kapsamında olup bilgi edinme kanunu kapsamı dışındadır. Aynı şekilde fikir ve sanat eserleri, çalışmaları bilgi edinme kanunu kapsamı dışındadır. Kurum içi düzenlemeler bilgi edinme kanunu kapsamı dışındadır. Ancak bir istisna var arkadaşlar burada. Eğer ki kamu kurum ve kuruluşunda çalışan personel kendisiyle ilgili bir durumu bilgi edinme kanunu kapsamında talep edebilir, etkilenen kişiler isteyebilir. Yani kurum içi düzenlemeler, dışarıdan kurum dışında çalışan bir vatandaş bilgi belge talebine konu edemez. Ancak Diyanet İşleri Başkanlığı'nda çalışan bir personel Diyanet ile ilgili kurum içi bir düzenleme varsa bunu bilgi edinme kanunu kapsamında isteyebilir, talep edebilir. Kurum içi görüş, bilgi notu, tavsiyeler yine kanun kapsamında değildir arkadaşlar. Bir diğer maddemiz ise tavsiye ve mütalaa talepleri. Tavsiye ve mütalaa talepleri de kurumların kendi düzenlemeleri, iç işleyişiyle ilgili olması nedeniyle tavsiye, bilgi notu, kurum içi görüşler, kurum içi düzenlemeler bunlar bilgi edinme kanunu kapsamı dışında, ancak kurum içi düzenlemeler biraz önce de ifade ettiğim gibi kurum çalışanları ve bundan etkilenenler bunu bilgi edinme konusu edebilmektedir. Burada bir istisnamız var arkadaşlar. Gizliliği kaldırılan bilgi ve belgelerin durumu. Diğerleri neydi? Bilgi edinmenin sınırlarını belirliyordu ve bilgi edinme ile ilgili kanun kapsamı dışındaydı. İki tane kanun kapsamına giren vardı. Bir, özel hayatın gizliliği ile ilgili bölümde kişinin yazılı izni vermesi gerekiyordu ve bunda 7 gün izindi. Diğeri ise istihbarata ilişkin bölümde kişinin kendi şeref, haysiyet, onurunu, çalışma hayatını, meslek onurunu ve buna ilişkin bilgi belgeleri ve bu şekildeki olan nitelikte olanlar ise kanun kapsamı içine girmekteydi. Gizliliği kaldırılan bilgi veya belge ile ilgili durum ise gizliliği kaldırılmış olan ne arkadaşlar? Gizliliği kaldırılmış olan neyler? Bilgi ya da belgeler bu kanunda belirtilen diğer istisnalar kapsamına girmiyorsa. Burada da bir şart var. Neye girmeyecek? Diğer istisnalara girmeyecek. Yani istihbarata, kişinin özel hayatına, ticari sırla haberleşmeye, diğerlerine girmiyorsa bilgi edinme başvurularına açık hale gelebilir. Ama açık hale gelebilmesi için bir şart var. Kanunun diğer kapsamına, diğer maddelerine girmemesi gerekmektedir kıymetli arkadaşlarım. Geldik işin en önemli maddelerinden, kanunun en önemli maddelerinden birine, cezai hükümlerine. Kıymetli hocam, ben bilgi edinme başvurusunda bulunuyorum ama kamu kurum kuruluşları bunları vermekle yükümlü mü? Geçmiş maddelerimizde belirtmiştik yükümlülüklerini. Tamam da vermiyorlar. Ne yapılabilir? İşte kanun madde ile ilgili cezai hüküm koymuş. Kanunun uygulanmasında ihmal olan, kusur olan ve kast olan. İhmal, kusur, kast. Eğer ki varsa hem idari soruşturmaya, yani disiplin soruşturmasına konu, hem de cezai kovuşturma ve soruşturmaya konu edilir diyor kanun. Kim diyor?
4982 sayılı Bilgi Edinme Kanunu uygulanmasında bilgi edinme ile ilgili kanunda çizilen sınırlar çerçevesinde bilgi vermeyen idareci, yönetici, memur, diğer kamu görevlisi hakkında cezai işlem uygulanması gerektiğini ifade etmektedir. Bununla ilgili hem idari yönden soruşturma açılması, disiplin cezası, disiplin işleyişine ilişkin hem de diğer taraftan cezai kovuşturma açılması ile ilgili, açılabileceği ile ilgili maddemiz var. Disiplin cezası ve kovuşturma uygulanır şeklinde bir hüküm söz konusu. Rapor düzenlenmesi. Şimdi rapor düzenlenmesi ile ilgili olarak kurum ve kuruluşlara müracaatlar edildiğini bahsetmiştik. Edilen bu müracaatlar ne kadarısına olumlu, ne kadarısına olumsuz, hangilerine izleme, not alma, ses kaydını dinleme izni verildi, hangileri reddedildi, hangileri bilgi edinme değerlendirme kuruluna gönderildi, kaç tanesi buradan olumlu olumsuz cevap aldı, kaç tanesi yargı yoluna müracaat etti gibi buna ilişkin raporlarla başvuru sayısını, olumlu cevaplanan ve erişime açılan, olumsuz cevaplanan, gizli ve sır ve belge çıkarılarak erişime açılması, burası da önemli arkadaşlar. Bu başvurular bilgi edinme kuruluna gönderilmesi gerekiyor. Bu kurulu önceki dersimizde işlemiştik. Kurul 9 üyeden oluşuyordu. Cumhurbaşkanı tarafından atanıyordu. Kurulun görev süresi 4 yıldı. Kurulun üyelerinde atanmada muvaffakat şartı aranıyordu. Görev süresi bitenler yeniden atanabiliyordu. Görev süresi bitmeden görevden ayrılanların yerine atananlar atandığı üyenin görev ve hizmetini tamamlıyordu şeklinde bir kurulumuz vardı. Bilgi Edinme Kurulu. Önceki dersimizde işlemiştik. Bu kurula rapor düzenleyen kurum ve kuruluşlar belli bir aya kadar gönderiyorlar. Hangi aya kadar arkadaşlar? Şubat ayına kadar. Hangi aya kadar? Şubat ayına kadar. Buradan soru gelebilir. 4982 sayılı Bilgi Edinme Kanunu'na göre. Arkadaşlar sizlerden istirhamım, kanunları okurken mutlaka ve mutlaka başında madde numarası ve kime göre olduğuna dikkat edelim. Ve böylelikle 4982 sayılı Bilgi Edinme Kanunu'nun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Konuya ilişkin olarak ders notlarımızı videomuzun altından ulaşabilirsiniz, bulabilirsiniz. Hepinize gireceğiniz sınavlarda başarılar diliyor. Hepinize hayırlı çalışmalar diliyorum.